Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Ve mâ edrake mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelül melâiketu verruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selam. Hiye hatta madle'al fecr. Amin. Kadir Suresi. Şüphesiz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen ne bileceksin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler ve Cebrail o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için iner de iner. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir. Amin. Kadir Gecesi nedir? Kadir Gecesi İslam dinine göre Kur'an'ın vahiy yoluyla İslam Peygamberi Muhammed'e gönderilmeye başlandığı gecedir. Kadir Gecesi'nde Mekke devrinde nazil olan ve Kur'an'ın 97. suresi olan 5 ayetlik Kadir Suresinde bahsedilir. Bu surede Kur'an'ın indirildiği Kadir Gecesi'nden bahsedildiği için de bu sureye Kadir Suresi denmiştir. Kadir, azamet ve şeref demektir. Kadir Suresinde Kur'an'ın Kadir Gecesi'nde indirildiğinden, Kadir Gecesi'nin 1000 aydan daha hayırlı olduğundan, Kadir Gecesi'nin rahmet ve berekete vesile olduğundan, bu sebeple insanlık için taşıdığı değerden bahsedilir. Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğu kesin olarak bilinmemekle birlikte Ramazan'ın 27. gününün gecesinde olma ihtimali yüksektir. İslam Peygamberi Muhammed Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu kesin şekilde belirtmemiş, ancak siz Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 günü içerisinde tek rakamlı gecelerde arayınız demiştir. Kadir Geceniz mübarek olsun. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı dergahında kabul eylesin inşallah. Bir dahaki seneye Kadir Gecesi'ne, Ramazan-ı Şerif'e ulaşmayı bizlere nasip eylesin inşallah arkadaşlar. Videoyu sonlandırırken güzel bir duayla veda edelim. Evet. Allah'ım sen affedicisin, cömertsin, affetmeyi seversin. Beni de affet. Allah'ım bize dünya ve ahirette iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Allah'ım bizleri sıkıntıyla, hastalıkla ve sevdiklerimizle imtihan etme. Allah'ım bize çok sabır ver, Müslüman olarak canımızı al. Bizi doyurup içiren ve bizi Müslümanlardan eyleyen Allah'a hamdolsun. Allah'ım beni ve neslimi namaz kılanlardan eyle.
Allah'ım günahlarımızı rahmetinle af ve mağfiret eyle, ölülerimizi de mağfiret eyle, yaşayanlarımıza hayırlar ihsan et. Allah'ım kabir azabından, kalbin vesvesesinden, işlerin dağınıklığından sana sığınıyorum. Vatanımız için nöbette bekleyen askerlerimize, Mehmetçiğimize güç kuvvet ver ya Rabbim. Vatanımızı, milletimizi kötü gözlerden sen koru Allah'ım. Dünyamızı feraha erdir. Her şeyin en güzelini, en iyisini sen bilirsin Rabbim. Hakkımızda her şeyin hayırlısını isteriz Rabbim senden. Rabbim sana el açan mümin kullarının dualarını kabul eyle. Amin.